Arkadaşlar bu arada ım, evi yaptım. Turunu çekeceğim şu anda. Bu arada önceki bir videomda ım, sonbahar demişim. İlkbahar olacaktı. Çok özür dilerim. Çok sakır. <laughs> Ve unutkanım. Buradan başlıyoruz. Burası böyle bazılarını tocu bucu yaptı. Çoğunu tocu bucu akıl etti. Buzdolabını daha yeni doldurdum. İşte şöyle burası. İkinci katı çıkacağım. Bakın burası böyle bir yer. Biraz sade oldu burayı. Birazcık daha neşelendirmeye çalışacağım. Şuraya halı koyacağım mesela. Halı koyayım hatta şimdiden. Ee, bunu koyacağım. Canım bunu istedi. Bunu, bunu da buraya. Bunu da buraya. Tamam. Burası böyle. Burası işte Ayça. Bu arada adlarını değiştirdim. Ayça dediğiniz kişi de bunun işte bunun boyunu kısaltmayı unuttum. Bunun adı artık tabii ki de ne tahmin edin? <laughs> Ne tahmin edin? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Eylül. Ee, bunun adı e, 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 neydi? Ee, birinci partından Cenk olsun. Tamam, birinci parttan Cenk. Tanıyorsunuz zaten Cenk'i. Birinci partımdan. Burası Ayça'nın odası. Burası da tabii ki Elif Naz'ın odası. Burası Cenk'le Eylül'ün odası. Kıyafetleri falan yerleştirdim bu arada. Köpek şeyini koydum. Sonra bir sürü şey. İşte öyle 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 koydum. Yani depoyu hiçbir şey yapmadım. Böyle bir şey yaptım. Hiç güzel olmadı. Neyse. Bye.